Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta yine bir resim yarışmasındayız. Ama süremiz üç dakika. Benim biliyorsunuz ki işin içine süre girdiği anda benim elim ayağım birbirine dolaşıyor ve <laughs> dünya en kötü çizimlerini yapıyorum. Bakalım üç dakika içerisinde gerçekten güzel çizimler yapabilecek miyiz? Birinci olabilecek miyiz? Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Evet, çizmesi gerekenler burada, gerek kalan sürelere dikkat edin, renk ayarlayın falan filan. Okey, okey. Bu arada puanlama böyle işliyormuş arkadaşlar. Ay çok heyecanlı. Tamam, anladım. Ee, hayır. Yenisine başlayacağım. Ben şu an çizer birim. Emily'ye bak, Emily'ye. Emily boş tuvalle nasıl birinci olmuş ben anlamadım. Bu arada rakiplerim bayağı güçlü gibi arkadaşlar. Kız bu ne? Bunu biri mi çizdi? Ciddi olamazsınız. Şaka olmalı. Sen mi çizdin Elodie? Aa, ha resimdeki gizli objelermiş. Tamam, yok Elodie'cim, ben e, resim çizmeye geldim buraya canım. Kinia yüzde doksan dokuz. Oha, Kinia'ya nasıl bir puanlama verdiniz? Geri sayım başladı arkadaşlar. Evet, çizmeye hazır oldum. Haydi bakalım. Kinia sen ne çizdin kız öyle acaba? Çok merak ettim. Ne çizmiş bakayım. Ha, şöyle bir yengeç. Güzel. Gidiyorum ben de. Herkes yerini alsın. Haydi bakalım, temamız nedir? Ördek su altında yüzüyor. Ha, ördek su <laughs> altında yüzüyor. Olamaz. Şöyle bir ördek yapacağım. Ördek niye su altında yüzüyor ya? Of. Yani biraz kötü çizebilirim bu arada. Hadi bakalım, tamam. Şöyle güneş olsun mesela, tamam mı? Evet, bunun rengini şey yapabiliyor muyum? Aa bak, buradan yapabiliyormuşum. Yani bunu aslında biraz daha güzel yapabilirmişim. Bir dakika, mavi, turkuaz olsun. Şu turkuazımsı renk, işte bu. İşte bu renk süperdir. Süperdir. Ördek nasıl çizilir şimdi arkadaşlar? Şimdi yandık. <laughs> Evet, kırmızı balık gölde çırpına çırpına yüzüyor. Hadi bakalım, ördeği nasıl yapacağız? İnanılmaz gerildim bak şu an. Tamam, ördek beyaz olsun. Tamam mı? Şöyle şu olsun. Şimdi ördeği ben şöyle yapsam. Ördek. Sarı mı olsa kuyruğu? Şöyle bir kuyruğu olsa. Ay bu gagası gibi oldu. Allah'ım çok gerildim şu an ben. Allah. Ördek. Aa, ördek kahverengi olsun. Dur bakayım, dur dur. Heh. Şöyle bir. Şimdi nasıl çizeceğim orada? Şöyle bir kafası var. Tamam mı? Ve şöyle bir şeyi var. Böyle değil mi ördek ya? Ay bu nasıl bir ördek oldu? <laughs> Ay çok gerildim. Şöyle kafası olsa. Kötü oldu bu ne abi? Tavuk mu bu? Tavuk mu? <laughs> Ördeğin şöyle burnu mu oluyordu? Değil mi? Evet, tamam. Şöyle bir siyahlık. He, al işte sana ördek. Daha ne olsun? Gayet iyi oldu abi. Şöyle biraz rengini şöyle yapalım. Bana muhteşem mi diyorsunuz? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Muhteşem ördek yapıyorum.
Muhteşem ördek. Ördeğin kuyruğu oluyor muydu arkadaşlar? Pek hatırlayamadım ben. Şöyle kafasında bir şey oluyor muydu şöyle? İyi iyi, gayet iyi oldu. Sağ olun arkadaşlar. Bana biraz daha puan verir misiniz lütfen? Aa, ayakları oluyordu. Ayakları turuncu. Turuncu ayak. Yes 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 şöyle. Anam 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 anam. Ayakları böyle miydi? Böyle miydi ördeklerin ayakları? Vallahi böyleydi. Abi daha nasıl olsun? Bak. Bak elastik. Elastik bir ördek. Aa, çok heyecanlıyım. Ama kötü çizdim yine de. Yani ben kötü çizdiğimi düşünüyorum. Kendime puan verebiliyor muyum? Kendime puan veremiyorum. Yeşil başlı gövel ördek çizseydim ya ya ben. Şuna vereyim yani en fazla bu buna benziyor ördek. Ya nasıl ya? Nasıl ikinci oldum? Bu nasıl birinci? Bu nasıl ördek? Puh on dokuz. Sana gerçekten puh yani. Ben güzel çizmişim. Şunlara bakarak gerçekten güzel çizmişim arkadaşlar bu arada. Sen bana kaç puan veriyorsun? Yorumlara yaz. Çizer iki oldum. Bak bak bak. Ayı ben bu işte ustayım dayı. Bittiniz siz. Ha ördek değilmiş ki bu. Turtle diyor. Turtle kaplumbağaymış ya bu. Hay senin ben var ya. Seni çevireceğin <laughs> İngilizceye tüküreyim. İnanamıyorum. Turtle'mış arkadaşlar. Ya bunu ben bir kere Türkçe'ye çevirdim. Ondan sonra bir daha geri dönüştüremiyorum ya. Nasıl yapacağım, bana bir yardımcı olun. O yüzden birinci olamadım. Kaplumbağayı ben daha güzel çizerdim bu arada. Deniz kaplumbağası çizerdim. Ben direkt şuraya bakacağım. Üf, bakalım neymiş tema. Domuzun kaykay giydiği. Bu ne abi? Kesin yine böyle değil. Ya Allah aşkına Türkçe yok mu? Yalvarırım. Türkçe olsun. Ay ya İngilizce olsun. İngilizce istiyorum. Ha tamam. Okey tamam. Şimdi pig pigmiş arkadaşlar. Şükür. En azından. Şimdi pig. Pig'in rengi budur abi. Şimdi pig'e şöyle bir yuvarlak yapacağım. Tamam mı? Pig'in yuvarlağı. Ondan sonra şöyle bir şey yapacağım pig için. Biraz daha böyle. Heh. Şimdi pig'in kulaklarını yapacağım. Şöyle olsun. Pig'in kulakları nasıldı ya? Bir şey diyeceğim, ben bunu ya sil bunu sil. Sil, bu olmadı. Ben pig'i şöyle yapmam lazım bence. Durun bakalım. Aman diyeyim dur ya. Şöyle yapsam pig. Tamam mı? Dur biraz daha şöyle. Piggy piggy. Şöyle şunu alıp kulakları nasıldı piglerin? Böyle değil miydi ya? Böyleydi böyleydi. Tamam biraz şöyle büyütelim. Şöyle yapalım. Domuz kulağı. Hatta şöyle içinden de şöyle bir. Ay sanki olmuyor gibi ama.
Bir bilemedim biliyor musun? Hemen burnuna gel. Burnunda şöyle pastel tonları. Okey, burnu çözdük bak bak. Tamam, bunun pig olduğu çok belli. Bunun pig olduğu inanılmaz belli de ben niye burnu böyle yaptım Allah aşkına. Dur şimdi şunu biraz daha koyultacağız. Şimdi pig oldu. Pigi pigi çok tatlı oldun kız. Bunların ayakları nasıl oluyordu ya pigilerin? Şöyle mi yapsam? Biraz ayıya döndü, farkında mısınız? Bunlar domuzların elleri nasıl olur? <laughs> Sıfır alaka. Neyse ben yani bir domuz çizseydim herhalde böyle to- toz toplak <laughs> yuvarlak bir domuz çizerdim herhalde. Şu an benimkini hiç kimse beğenmedi. Abi bunu nasıl beğendiniz? Allah aşkına ya. Ya yine benimki iyi oldu bence yani ama. Ama yaptığınız ayıp. Şöyle pik yaptım ya. Ama gerçekten olmaz böyle be güzelim. Anam çok az vaktim kaldı. Bir de benimki panda oldu arkadaşlar. Domuz değil de. <laughs> Vallahi panda yani. Bana puan vermeyecekler. Çizemedim. Kendime vermek istiyorum. Bu ne abi? Ama bunlara bakarak gerçekten benimki bayağı güzel. Bu ne yani? Bu ne? Abi hiçbir şey anlamadım bak. Benimki ne kadar estetik. Bunlar ne ya? Lütfen ama bakın. Ha? Ha? Hakkımı yemeyin lütfen. Yine en güzel ben çizmişim ama. Thank you darlingler. Thank you. <laughs> Allah razı olsun sizden. Süpersiniz gerçekten. Thank you canım. Üç olduk farkındaysanız arkadaşlar. Benim bir görevlerim varmış. Hemen şuradan paracıklarımı aldım. yüz kırk altıya ne yapacaksam yani niye para aldım bilmiyorum. Sibel Özekici bir oldu farkındaysanız arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim. Evet, şimdi cider ne demek bilmiyorum. Hemen bir bakayım arkadaşlar. Elma şarabı diyor. Hmm, bir bardak elma şarabı. Şimdi o zaman şöyle gri bir bardak yapacağım ben. Tamam mı? İncelikli takılmak lazım. Şöyle bir kadeh yapacağım. Arkadaşlar şu şekil. Şöyle de bir kadeh. Şimdi ben buraya bir masa yapacağım. Seri ayama. Yaptığım şey gider mi? Burayı doldurabilir miyim? Acaba renkle? Cık, dolduramıyoruz. E benim bu rengi nasıl bulacağım bir daha geri? Bulamayacaksın Sibel canım. Canım Sibel'cim, bulamayacaksın. Hayırlı uğurlu olsun canım. Şöyle boyayacağız arkadaşlar. Aman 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 aman. Şöyle hemen seri boyamam lazım masayı. Mesela şu, şunla grim nerede benim? Şöyle şunu yapabiliyor muyum? Evet. Ama en azından bunları yapabiliyorum. Heh. Eee işte bu. Tamam bu. Okey. Şimdi az kaldı. Vaktim çok az kaldı. Oh my god. Arkadaşlar. Neyse böyle estetik şeyler, estetik şeyler yapalım. Şimdi sıcak sıcak diyor ya, şöyle buhar rengi nasıl yapabilirim? Aslında bu renk iyi.
Şöyle, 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 şöyle. Şimdi elma şarabı. Elma mı koysam? Bir dilim elma koyayım ben şöyle. Nasıl koyacağım? Koyamadım. <laughs> Koyamadım. Şöyle bir dilim elma koysam. Şöyle çekirdeği olsa, siyah çekirdek olsa. Şunu da rengini kırmızıya girdirsem mesela. Gayet iyi oldu abi. Daha ne olsun? Sıcak. <gasps> Oh my god, ne yaptım ben az önce? Ay sarı yapabilirim o zaman bunu. Hayır, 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 hayır. Beğenmeyecekler, beğenmeyecekler, beğenmeyecekler. Olamaz. Yani bunu vereceğim. Yine benimki güzel oldu ha. Abi siz çizemiyorsunuz. Kardeşlerim çizemiyorsunuz. Lütfen birinci yapmak. Hakkımı verin. Hakkımı verin. Ben bayağı ressam olacak insanmışım bak ama yani. Nasıl ya? Eminana olmadı yani. Elma şarabı diyordu. E, şarap bundan mı içilir? Of neyse. Olsun arkadaşlar. En azından ikinciyiz yani. Penguen snowball yapıyor. Hadi bakalım. Nasıl yapacağız? Şimdi ben pengueni güzel çizerim diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir penguen çizelim. Budur penguenin olayı. Tamam mı? İlk başta. Kafası böyle. Sonra vücudu şöyle değil miydi penguenlerin? Evet. Böyleydi arkadaşlar. Bunu ben şöyle bir tık renk değiştirip böyle yapabilirim. Okey. Gayet güzel. Şimdi turuncu ayaklar lazım penguen ayakları için. Ay yok. Gri yapmam lazım burayı. Heh, tamam. Buzuldayız yani. Hatta şu bir tık şöyle. Okey, gayet güzel. Şimdi penguen ayağı. Penguen ayağı böyle olur. Canım. Hemen boyayalım. Buna bayılıyorum ya. Küçükken resim şeylerinde de hep böyle yapardık. Penguenlerin kulakları oluyor muydu arkadaşlar? Ben bir hatırlayamadım. Allah Allah. Şöyle. İki gözü var. Ağzı falan nasıl oluyordu ya? Bir de penguenlerin şöyle vücudunda şöyle bir şey olur. Kesin kulağı var bu arada ya. Kulağı net var. De nasıl bir kulak acaba? Kopya çekebilir miyim ki? İki saniye içinde kopya çekmem lazım. Penguen desem. Ha. Evet. Şurası biraz daha beyaz olacak. Hayır! <laughs> Hayır, hayır. Geri alabiliyor muyum? Oh şükür. Şükür, şükür. Şükür, şükür. Şimdi kolları var. Siyah kollar. Gel bakayım. Şöyle kollar var. Aha tamam, şimdi oldu. İşte bu. Aa, gagası var bir de. Gagası da beyaz olsun. Ağzı yok ama. Var mı ağzı ya? Ya şöyle bir kırmızı da ağız yapalım altına ya. Ha? İmdat. İmdat, çok gerildim. İmdat. Tamam. Ee, bir de snowball. Snowball istemişti o. Şöyle snowball.
Şöyle, şöyle. Snowball dediğim ben şey yapacağım. Bu arada. Penguen. Ay şey. Bildiniz işte. Bildiniz, bildiniz. Ha. Ondan yaptığımı anladınız mı şu an ne yaptığımı? Gerçekten. Gayet iyi. Abi bu hız nedir? Pardon da bu hız nedir? Allah'ım dur. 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 Okey, gayet güzel oldu. Kardan adam yaptım evet. Şu an aklıma geldi. <laughs> Snowball. Benimki çok iyi. Benimki çok iyi ama lütfen. Okey ama bu daha çok uymuş sanırım Snowball çünkü gerçekten Snowball yapmış. Ama benimki daha güzel lütfen. Bunun kafası biraz daha beyaz olmalıymış ya. Hayır ya. Ya işte bir bu oldu ya. Üf. Neyse. Niyet ediyorum bir sonraki videoda sürekli birinci olmaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte bir çizim oyunu oynadık ve inanılmaz keyifliydi. üç dakika içerisinde birinci olmaya çalıştık. Bir kere birinci oldum sanırım. Evet. iki kere birinci oldum veya. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Devamı gelsin diyorsan like'la ve yorumla kendini belli etmeyi unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.